Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda arkadaşlar kemiklerimi çıtlatmak ve yerine oturtmak üzere bugün bana kayropraktik tedavi uygulanacak. Çok gerginim ya, çok korkuyorum. Bu meşhur aksiyon filmlerindeki sahne mi olacak? <laughs>
Verelim.
Değişik bir haz veriyor insana ya. <laughs> Oh güzeldi ama güzel, süperdi.
Merhabalar, ben fizyoterapist Ferhat Cantekin. Kliniğimize hoş geldiniz.
Yani biraz korkmuyorum değil açıkçası ama hoş bulduk. Şimdi Ferhat Bey, öncelikle şunu sormak istiyorum. Yani bu kayropraktik tedavi dediğimiz tam olarak nedir?
Kesinlikle korkmanızı gerektirecek bir durum yok ortada. Dünya Sağlık Örgütü'nün de onayladığı bir numaralı ve en tehlikesiz, en yan etkisiz tedavi metodu aslında kayropraktik tedavi, manuel terapidir. Kayropraktik tedavinin aslı şuna dayanır. Manuel terapinin uzmanlaşılmış bir alt dalıdır aslında. Tabii ki manuel terapi ne diye soracak olursanız, manuel terapide elle yapılan tedavi anlamına gelmektedir. Omurgayı, omurga sağlığını, çevresindeki kas gruplarını, yumuşak dokuları ele alan bir tedavi metodudur aslında. Manuel terapinin alt dallarından olan kayropraktik ise örneğin şu, hastanın hangi segmentinde nasıl bir sorun varsa o segmenti hedef alan ve o segmentteki bozuklukları ve biyomekanik zincirdeki o blokajları ortadan kaldırmaya yarayan bir tedavi metodudur aslında. Hastayı değerlendirirken en önemli etkenler bizim için hastanın süregelen alışkanlıkları, iş hayatında çektiği zorluklar ve postürel duruşu.
Peki hocam, hani birçoğumuzun hani bir alışkanlığı var böyle, hani elimizi çıtırdatırız, şey yaparız, böyle çıtlatmaya çalışırız. Annem mesela durmadan bana şey dedi, oğlum hani ellerini çıtlatma, ondan sonra yaşlanınca hani ellerin böyle titrek kalır. Hani bu böyle bir şey gerçekten var mı? Bu zararlı bir şey mi sizce?
Aslında bunun temeli hurafeden öteye gitmiyor. Bunun asıl mekanik sebebi şu: eklemleriniz arasındaki negatif basınçtan oluşan gaz baloncuklarının patlamasıyla meydana gelen bir sesten ibaret değil. Tabii ki çok fazla yapılması zararlıdır diğer şeylerde olduğu gibi ama kesinlikle herhangi bir risk unsuru teşkil etmiyor bizler için.
Peki hocam, hani saçma bir soru olabilir ama şunu da sormak istiyorum. Çok merak ediyorum çünkü. Şimdi aksiyon filmlerinde mesela hani başroldeki oyuncu böyle işte düşmanın arkasına sinsice yaklaşıp ondan sonra bir hamleyle böyle boynunu kırar, öldürür diye görürüz. Hani böyle bir şey var mı gerçekten? Yoksa bu da hani tamamen bu uydurmasyon bir şey mi?
Aksiyon filmlerinde bu tarz durumları çok fazla görüyoruz. Hastaların da buraya gelirken aslında çekindikleri bir durum bu. Ama uzman kişiler düzgün şekilde belli manevraları uyguladıkları zaman herhangi bir risk faktörü kesinlikle ortada değil.
Bu yöntemi peki kimlere tavsiye ediyorsunuz?
Özellikle günümüzde hareket eksikliği, her şeyi internetten online halledebilmemiz, insan doğasının aslında çok da içinde bulunmayan durumlar bunlar. Bizim hasta popülasyonumuzda genelde ofis çalışanları, sırt ağrıları, bel ağrıları, kamburluk çekenler tarzında hastaların şikayetlerine karşı düzgün bir rehabilitasyon programı oluşturuyoruz. Bir de bu tedavinin uygulanmaması gereken hastalarımız var. Bunlar özellikle kemik erimesi ve kemik problemleri içerenler, herhangi omurga problemleri dramatik düzeyde olanlar, belli bir seviyenin ilerisi cerrahiye yönlendiriliyor. Ama belli bir seviyeye kadar Kesinlikle manuel terapiyle beraber hastalarımızı ilaçsız, ağrı kesicisiz, düzgün bir şekilde rehabilitasyonunu yapmakta sorumluyuz diyebilirim. Sedyeye yan şekilde uzanmanız gerekiyor. Omzunuzun üstünde.
Tamam. Bu tarafa mı bakıyorum, buraya mı?
Evet, duvara karşı bakmanız şu anda ilk etapta daha iyi.
Güzel manzarayla baş başa. Yayla, çiçek, böcek, papatya ile içimiz açılsın.
Tamamdır, çok güzel. Şimdi çok iyi bu pozisyon.
İyi midir?
Birazcık daha düz olmanızı istiyorum sizden. Sedyeyi birazcık daha ortalayabiliriz. Çok güzel. Şimdi ayağımızı kendimize doğru çekeceğiz.
Bambaşka bir son.
Bu bacağımız sabit olacak. Kendinizi kesinlikle kasmanıza gerek yok. Sıfır ağrılı bir işlem. Olabildiğince rahat olmanız lazım.
Kendinizi tamamen kollarınıza bırakıyorum.
Bana teslim edin.
Tamam.
Tamamdır.
<laughs> Teslim oldum şu an. Bu pozisyonda zaten ne yapılabilir ki?
Şimdi serbest bırakın kendinizi. Aynen. Omurgamızı şöyle rotasyona getiriyoruz önce. Çok güzel. Bu elimizi de bunu sabitliyoruz. Tamamdır. Okey. Şimdi sizden derin nefes almanızı isteyeceğim. Derin nefes alacaksınız. Akabinde nefesinizi vereceksiniz. İçinizdeki basınç azalınca ben de ufak bir manevra yapacağım.
Tamam.
Sonuçları gözlemleyeceğiz.
Haydi bakalım.
Tamamdır.
Ne zaman nefes vereyim?
Şimdi ben talimatı vereceğim. Derin nefes alalım.
Aha, tamam.
Verelim.
<laughs> Of, çok iyiydi ya. Buradan nasıl böyle bir ses çıktı ya?
Demek ki buradaki eklemlerimizde bazı blokajlar oluşmuş. Bunları şu anda ortadan kaldırmaya yönelik uygulamalar yaptık.
Biz de vizyonsuz gibi sadece ellerimizi çıtlatıyorduk. Meğerse nerelerden ses çıkıyormuş. <laughs> Süperdi.
Şimdi diğer tarafı da yapmamız lazım.
Geçelim.
Aslında siz şu anda...
Benim omuzumdan da ses çıktı. <laughs> Şöyle geçiyorum şimdi o zaman.
Tamam.
Yan aynı şekilde.
Aynen. Ben ayarlayayım dilerseniz. Tam siz sedyeyi ortalayalım.
Tamam, siz ayarlayın.
Tamam. Şimdi alttaki bacağımız düz olacak. Birazcık daha ortaya doğru gelirsek çok daha iyi. Çok güzel.
Geleyim.
Tamam. Alttaki bacağımız tekrar düz olacak. Bacağımızı kendimize doğru çekiyoruz. Bu bacak boşta kalabilir. Çok güzel. Serbest bırakalım kendimizi. Omurgamızı şöyle rotasyona aldık. Okey. Bu da böyle.
Çok gerginim ya, çok korkuyorum.
Kafanızı eğebilirsiniz. Sabit bırakın. Çok güzel.
Tamam.
Tekrar. Derin nefes alalım. Verelim.
<laughs> Değişik bir haz veriyor insana ya. <laughs> Oh, güzeldi ama güzel, süperdi.
Şimdi yüzüstü yatmamız gerekiyor.
Haydi geçelim.
Çok güzel. Tamam.
Evet.
Kafamız buraya gelecek. Çok güzel. Kollarımızı yana alalım. Okey. Derin nefes alın şimdi. Verin. Nasıl hissediyorsunuz?
Oh, harika. Abi süper bir şey bu ya. Oo. İçimin yağları eridi, içimin yağları eridi ya. Oh, harika bir şey. <laughs> Oh.
Şimdi tabii
Başka bir şey varsa. Evet, sırada ne var hocam?
şimdi boynumuza geçeceğiz.
Boynumuza ne yapıp ne yapacağım şimdi?
Sırt üstü uzanmanız lazım. Ben size gerekli talimatları söyleyeceğim.
Tamam.
Tamamdır. Gelelim. Bir tık daha bana doğru gelirsek çok güzel. Tamam. Serbest.
Bu o meşhur aksiyon filmlerindeki sahne mi olacak?
Evet. Korkulacak bir şey olmadığını şimdi tekrardan deneyimleyeceğiz.
Yani bir heyecan yapmadım değil ama
Şimdi serbest bırakın. Önce buradaki boyun kaslarımızı birazcık gevşetiyoruz.
bıraktım.
Siz de kendinizi çok güzel gözlerinizi kapatın. Çok iyi.
Çok korkuyorum.
Şimdi serbest bırakın. Boynunuzun ağırlığı benim elime düşsün. Tamam.
Tamam.
Çok güzel. Serbest. Siz biraz kastınız kendinizi.
<laughs>
Zaten yapmadan ses geldi.
Ses direkt geldi zaten.
Tamam. Diğer tarafa geçiyoruz. Serbest bırakın.
<laughs>
Çok güzel. Serbest bırakın. Tekrar.
Bir saniye.
Yavaş.
Bunları sindirmem gerekiyor önce.
Serbest bırakın kendinizi.
Oh.
Tamam. Yavaşça doğrulalım şimdi. Kalkabilirsiniz.
Ha, kalkıyor muyum?
Evet.
<laughs> Ben bıraktım tamamen kendimi. Oh.
Nasıl hissediyorsunuz?
Çok bomba gibi hissediyorum.
Boynunuzu sağa ve sola çevirin ve açılardaki farklılıkları gözlemleyebilirsiniz.
Oh. Yok, rahatladı. Hakikaten rahatlama oldu. Ses olarak geldi mi bilmiyorum ama çok rahatladım. Oh. Böyle üstümde sanki böyle bir yük varmış da o yük kalkmış gibi yani gerçekten.
Hangi taraftan ses geldiği de sizin
O çıtır çıtır sesleri böyle çıkarırken acayip. 10 numaraydı, harikaydı.
şu da oluyor. Buradaki blokajlar, buradaki kasların gerginliği kafaya giden kan akışını da azaltıyor. Hani bu baş ağrıları, mide bulanmaları ya da baş dönmeleri gibi hisler de bu manevralardan sonra düzgün rehabilitasyon programlarıyla ortadan kaldırabileceğimiz rahatsızlıklar.
Hocam baş ağrı vardı zaten bende. Baş ağrım zaten 2-3 gündür vardı yani gerçekten. Hani şurada bu gerginliği hissediyordum yani. Hani spor yaptığım için sürekli olarak durmadan bir gerginlik vardı. O gerginlik belli bir süre sonra böyle bir baş ağrısına dönmeye başladı. Şimdi ilaç kullanıyordum ağrı kesici ama hani biliyorsunuz ağrı kesici zaten.
Kesinlikle. Kesinlikle bu akşam rahat bir uyku uyuyabileceğinizin garantisini verebilirim sizlere.
Bu haz, bu zevkle zaten rahat uyuyacağıma kesinlikle eminim yani.
<laughs>
<laughs> Ama boynum da hakikaten böyle bir rahatlama oldu yani o gevşeme. Of. Hakikaten süper.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
<laughs> Rica ederim.
Çok sağ olun. <laughs> Evet arkadaşlar, görmüş ve duymuş olduğunuz gibi harika bir gün geçirdim. Gerçekten hani bu vücut neler yapabiliyormuş, nerelerinden ses çıkabiliyormuş bunu da görmüş oldum. Hakikaten çok rahatladım. Yani bu kıtlama sesi zaten insana olağanüstü bir haz veriyor. Bu kıtlama seslerinden dolayı da gerçekten çok keyifliydi. Gerçekten çok güzel bir gündü. Ferhat Hoca'ya da gerçekten çok teşekkür ediyorum. Eline, koluna, emeğine sağlık. Herkesin de böyle bir şey deneyimlemesini mutlaka mutlaka tavsiye ediyorum. Bugünkü videomu izlediğiniz ve vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.